Merhaba arkadaşlar, herkese selamlar. Şimdi bildiğiniz üzere canlı yayınları sonlandırdık. Kış sezonunu bitirdiğimiz için ve canlı yayınlar olmadığı dönemlerde de sonu altı ile biten videolarımız, havadan sudan sohbet ettiğimiz videolar, tekrar havadan sudan sohbet videolarına geri dönmüş olduk. E bu videonun numarası da yüz altmış altı olacağı için bunu da bir sohbet videosu olarak çekmek istedim. Sohbet etmemiz gereken pek çok nokta var. Özellikle şu an oldukça kritik bir e, noktadayız. Artık Türkiye'de Türk denizcilerinin, Türkçe eğitim veren kurumların pek değinmediği, çoğu Türk kaptanın pek aşina olmadığı konulara giriyoruz yavaş yavaş. Dolayısıyla bu konulara şimdiye kadarki olan videolara gösterdiğiniz dikkatin biraz daha üzerinde dikkat göstermeniz gerekecek zannedersem. Şimdi tam da bu noktada naçizane bir tavsiyem var. Daha doğrusu bir tespiti sizlerle paylaşmak istiyorum. YouTube istatistiklerini, kanalla ilgili, izlenmelerle ilgili ve izleyici kitlesiyle ilgili istatistikleri sürekli olarak anlık bizlerle paylaşıyor. Dolayısıyla yaş ortalamasını, işte cinsiyeti vesaireyi ben çok net görebiliyorum. Dolayısıyla bizim yaş ortalamamız, yani bu videoları seyreden genelliğin yaş ortalaması üç aşağı beş yukarı benim yaşıtlarım. Yani otuz yaşın üzerinde dostlarımız. E, genelde en gencimizin otuz kırk yaşında olduğu bir topluluktan bahsederken yaşını başına almış insanlar. Çoğu belli bir eğitim düzeyinde, belli bir kariyer seviyesine gelmiş ve muhtemelen çoğu benden daha akıllı, zeki olan insanlar topluluğundan bahsediyoruz. Dolayısıyla benim öğrenebildiğim şeyleri çoğunuzun öğrenmesi, emin olun benim uğraşım, vermiş olduğum uğraştan çok daha kolay olacaktır. Ama kendi kendinizi şöyle bir handikapın içine soktuğunuzu fark ettim. Onu sizinle paylaşmak istiyorum. Kafanızda belli şablonlarla geliyorsunuz videoları seyretmeye ve benim anlattıklarımı o kafanızda oluşturduğunuz şablonlarla örtüştürmeye uğraşıyorsunuz. Bu çoğu zaman mümkün olmuyor. E kafanızda bu şablonlarla örtüşmediği noktada da sorular üretmeye başlıyorsunuz. E ben de o sorularınızı alıp cevaplamam gereken sorularda Öncelikle sizin o kafanızda oluşturduğunuz şablonun hatalı olduğuna size anlatmaya çalışıyorum. Onu ikna etmeye çalışıyorum. Ve bu boşu boşuna zaman kaybına neden oluyor ve enerji kaybına neden oluyor. Sizin de durduk yere kendi kendinizi, kafanızı karıştırmanıza neden oluyor. Dolayısıyla mümkün oldukça tabii belli bir deneyim, tecrübe, belli bir yaşa ulaşmış insanların bu deneyim, yaşam tecrübesi çoğu zaman bir artı olarak görünse de ileri yaşlarda insanlara bir şey öğretmenin zorluğu da tam bu noktada kaynaklanıyor. İnsanlar kafalarında keskin şablonlarla geliyorlar siz dinlemeye. Dolayısıyla on sekiz yaşında, on altı yaşında bir kardeşime anlattığımda onun kafasında bu kadar keskin şablonlar olmadığı için onun öğrenmesi çok daha hızlı oluyor. Naçizane tavsiyem, kafanızda kesin şablonlarla gelmeyin <laughs> videoları seyretmeye ve bu şablonlara benim anlattıklarımı uydurmaya çalıştığınız için de olmayacak sorular türetmeye çalışıyorsunuz. Benim için hoş. Ben sabırla tüm sorularınızı cevaplamaya uğraşıyorum. Uğraşmaya da devam edeceğim. Gücümün yettiği kadar. Ama bu noktaya da dikkatinizi çekmek istedim. Önümde iki tane kitap var. Biri küçük, biri büyük. Şimdi bu havadan sudan sohbet videosunun da podcast'i yayınlanacak podcast platformlarında. Dolayısıyla eğer bunu sadece ses kaydını dinliyorsanız herhangi bir podcast platformunda bu kitapların görüntülerini göremeyeceksiniz. Eğer çok merak ediyorsanız videosunu YouTube kanalında seyretmenizi, bu kitapları görmenizi tavsiye ederim. Şimdi birincisi şöyle bir kitap. Reed's Skipper's Handbook diye geçiyor. Zaten el kadar bir kitap. Handbook demesi de ondan, el kitabı. İşte hem yelkenciler için hem de motor yat kullanıcıları, kaptanları ilgilendiren bir kitap. Küçük bir kitap, el kitabı. iki yüz dört sayfalık bir kitap. Zaman zaman benden kitap tavsiyesi istiyorsunuz ya. Alın size kitap tavsiyesi. Bu şaka gibi bir kitap. Bu kadar küçücük bir kitapta bu kadar çok bilgi. Yani tüm denizciliği, aklınıza gelebilecek her şeyi o kadar konsantre halde, o kadar güzel derleyip toparlayıp bu kitabın içine sığdırmışlar ki yani sihir gibi bir şey. İngilizce bir kitap. Türkçesi yok.
Ama içindeki İngilizce terimler böyle nasıl diyeyim, denizciliğe biraz aşina olan, hatta benim videolarımı seyreden arkadaşların çok da yabancı olmayacağı terimlerle dolu, denizcilik İngilizce terimlerle dolu. Dolayısıyla eminim ki böyle zayıf da olsa bir İngilizce aşinalığınız varsa bu kitabı anlamakta, okumakta çok da zorluk çekmeyeceğinizi umuyorum, düşünüyorum. Alın size kitap tavsiyesi. Şöyle bir daha göstereyim. Bu kitap mutlaka bence her teknede olması gereken, her kaptanın kesinlikle bilmesi gereken bilgileri içeren bir kitap. E, ve gelelim yine aynı firmanın Ritz'in Almanağı. Bu iki bin on üç Almanağı. İngiltere'de yaptığım son seyir iki bin on üçteydi. iki bin on üçten beri İngiltere'ye gitmiyorum. Eğer gidersem de güncel olanını alacağım. Buna almanak denmesinin nedeni de bu zaten. Her yıl yenisi çıkıyor. Aynı zamanda bu bir pilot kitap olarak da değerlendirilebilir. Oldukça kalın bir kitap. Bakayım kaç sayfaymış. bin otuz iki sayfa. bin otuz iki sayfalık bir kitap. Oldukça pahalı bir kitap. Yani pahalı dedim öyle banka hesabınızı göçertecek bir kitap değil ama zannedersem yanlış hatırlamıyorsam İngiltere'de yaşayan arkadaşlar düzelteceklerdir ama elli pound civarındaydı yanlış hatırlamıyorsam. Bu aynı zamanda bir pilot kitap ve her yıl değişen verileri içeriyor içinde. O her yıl değişen veriler ne? İşte özellikle bu gelgit akıntıları, gelgit yükseklikleri, hani o curve çizelgeler vesaire vardı ya. Bir de bu yıl içindeki şu tarihte, şu günde, şu saatte işte high water olacak, şu saatte low water olacak gibi detaylı o yıl için geçerli verileri içeriyor. Kapsadığı bölge Danimarka'nın en uç noktasını düşünün Kuzey Avrupa'da. Cebel Tarık'a kadar olan, Cebel Tarık'ı da kapsayacak şekilde tüm Kuzey Avrupa kıyılarını, ülkelerini kapsayacak bir kitap. Aynı zamanda işte Birleşik Krallığı ve Güney İrlanda'yı da kapsıyor. Birleşik Krallık dedim <laughs> artık ne kadar Birleşik Krallık'tan bahsedilir o da tartışmalı bir konu. Neyse, onu kraliçeye bırakalım.
Aynı zamanda Azur Adaları'nı da kapsayan oldukça kapsamlı bir pilot kitap ve almanak. Kapsadığı bölgede denizciler arasında denizcilerin kutsal kitabı olarak adlandırılan bir kitap. Ve bunun üzerinden bundan sonra bu gelgitlerle ilgili, yüksekliklerle ilgili konuşmaya devam edeceğiz. Yani bir sonraki videoda bu kitabı açacağız, bu almanağı açacağız. İşte şu gün, şu tarihte şurada yüksekliği şöyle hesaplayacağız diyeceğiz. Şuradaki liman için böyle hesaplayacağız diyeceğiz. Birebir bu kitap üzerinden konuşmaya başlayacağız. Ama bu kitabın kapsamı dışında bir seyir bölgeniz varsa, mesela Karayipler bölgesinde de benzer verilere ihtiyaç duyduğunuzda onları da internetten, sitelerden bulma imkanınız var. Gerçi bunun kapsadığı alandaki verileri de internette farklı sitelerden bulmanız mümkün. Ama böyle derli toplu bir kaynak elinizin altındaysa herhangi bir yerden herhangi bir farklı bilgi toplamaya çalışmanıza gerek kalmıyor. Her şey elinizin altında tek bir kitap içinde size hazır olarak sunulmuş oluyor. O yüzden Kuzey Avrupa'da, İngiltere'de seyir yapan her teknede muhtemelen bu kitaba, bu almanağa rastlarsınız, güncel olanına. Ama bizim burada eğitim videoları çektiğimiz için çok son güncel olan iki bin yirmi iki kitabına da ihtiyacımız olduğunu düşünmüyorum. Her şey aynı sonuçta. Bu kitap biraz da bize İngiltere, niye İngiltere onu gösterecek. Belki bu kitap benzeri almanağa gerek yok ama pilot kitap seviyesinde belki Doğu Akdeniz, Ege'yi kapsayacak, hatta tüm Akdeniz'i, Ege'yi, Marmara'yı, Karadeniz'i kapsayacak şekilde büyük kapsamlı bir kaynak kitap neden oluşturulmasın Türkiye'de? Bunu örnek alabilecek, bunun benzeri bir kitap. İşte gelgitler vesaire içinde olmadığı için çok daha basit bir kitap olacak. Ama bu kitap olayını, pilot kitap olayını bireysel denizcilere bırakmamak gerekiyor. Tamam, bireysel olarak büyük çabalarla, özveriyle hazırlanmış Türk denizcilerinin hazırladığı, Sadun Boro'nun mesela hazırladığı Vira Demir pilot kitabı gibi farklı kitaplar mevcut. Ama bu kitaplar ya işte yeterli talep oluşmadığı için veya işte basan kurum, dağıtan kurum, işte telif haklarına sahip olan kişiler arasında sürtüşmeler, ticari anlaşmazlıklar olması nedeniyle gibi farklı nedenlerle basımı, dağıtımı aksayabiliyor. Dolayısıyla denizcilerimizin böyle güncel Pilot kitaplara ulaşması çok da mümkün olamıyor. Ama mesela şu kitap özelinde bu kitabı alın kaldırın. Yani bu firma bu kitabı basmayı, dağıtmayı bıraksın. Emin olun bunun kapsadığı bölgedeki amatör denizcilik büyük bir sekteye uğrar. O bölgede denize çıkan amatör denizciler, denizciler, yelkenciler emin olun büyük sıkıntı yaşarlar. Dolayısıyla bu tür dokümanların biz denizciler için, amatör denizciler için önemi çok büyük. Adam dememiş ben İngiliz firmasıyım, İngiliz denizcilerine yönelik bir kitap bastıracağım, sadece İngiltere karasularını kapsayacak bir kitap bastırayım dememiş. Bütün Kuzey Avrupa ülkelerini kapsayacak bir kitap bastırmış. İşte İngiltere tam da bu noktada niye İngiltere olduğu ortaya çıkıyor. E biz de böyle benzer bir kitabı, pilot kitabı bastırsak, Türkiye'de kurumsal bir yapıyla bastırsak, oluştursak ama sadece Türk karasularını kapsayacak şekilde değil. Yunanistan'ı, Hırvatistan'ı, İtalya'yı, Sicilya'yı, hatta Kuzey Afrika sahillerine, Fransa'nın güneyini, İspanya'nın Akdeniz sahillerini de kapsayacak kapsamlı bir kitap oluşturalım. Bunu Türkçe bastıralım. Kurumsal bir yapı altında bastıralım. Dediğim gibi bu kitap elinizde yoksa da bunun içinde ihtiyaç duyduğunuz verileri internet üzerinden farklı sitelerden bulma imkanınız da var. Ama benim tavsiyem ki çoğu <laughs> o bölgelerde seyir yapan denizcilerin tercih ettiği yöntem, eğer Kuzey Avrupa'da, İngiltere civarlarında seyir yapmayı planlıyorsanız bu kitabı satın alıp teknenizde bulundurmanız yönünde. Şimdi bugünkü videoda iki farklı konudan, yöntemden bahsetmek istiyorum. İki farklı e, konuya giriş yapmak istiyorum mantığı açısından. Birincisi göksel navigasyonun temel mantığından bahsedelim. Çünkü yaklaştı artık göksel navigasyon konuları da. İkincisi de hani bu bir tane curve çizmiştik, tidal curve, bir grafik ve o grafik üzerinde de ilgili limanla ilgili, ilgili bölgeyle alakalı gelgit yüksekliklerini hesaplamıştık. İşte şu saatte yükseklik, derinlik şu seviyede olacak gibilerinden hesaplama yöntemi üzerine konuşmuştuk. Ama her koy için, her liman için, her köy, kasaba için Böyle bir tane tidal curve mevcut değil. E pekala bir koya demirleyeceğiz. O koyda geceleyeceğiz. Bu bulunduğumuz, bulunmayı planladığımız koydaki gelgit yüksekliklerini, zamanlarını nasıl hesaplayacağız? İşte orada da şöyle bir sistem karşımıza çıkacak. Standart port, secondary port. O curve'ün, tidal curve'ün olduğu grafiği sahip bölgelere, yerlere standart port deniyor. O standart porta bağlı çevresindeki ufak tefek yerleşim birimleri, koylar, köyler, kasabalar da o standart porta bağlı olarak diyor ki şu koyda şu standart porttan mean high water spring'ler artı iki dakika sonra gerçekleşir. Yani burada on iki sıfır beşte oluşuyorsa burada ona bağlı secondary portta artı iki dediğine göre on iki sıfır yedide oluşuyor. Şimdi bu kitapta bu secondary port'tu, standart port'tu. Onların hesaplamalarına da önümüzdeki videoda gireceğiz. Ve bu tidal curve üzerinde örnekler yapmaya devam edeceğiz. Orada hala kafası karışık olan arkadaşlar olduğunu biliyorum. Hatta bu videoda birkaç örnek daha yapıp tam oturmasını sağlamayı düşünüyordum. Ama bu video biraz sohbet videosu olarak olsun. İşte bu havadan sudan sohbet videosu olarak olsun. O örneklendirmeleri bir sonraki videoya bırakalım. Dediğim gibi hem bir sonraki videoda o standart porttu, secondary porttu. Onların birbiriyle olan ilişkisini detaylı konuşalım. İkinci olarak şimdi bu standart port ve secondary portlarla ilgili mantıkta işte artı iki dakika diyor high water'da, standart port'tan sonra iki dakika sonra oluşuyor burada high water diyor. İşte low water eksi bir dakika diyor. Yani bir referans sayısını kendine göre artı iki, eksi bir, artı üç, artı dört, işte eksi beş gibilerinden onu referans alarak kendi sayısını oluşturmanızı sağlıyor. Kendi verisini oluşturmanızı sağlıyor. Biz bu yöntemi göksel navigasyonun temeli olarak da konuşacağız. Yani bu sekstantla göksel objelerden yapacağımız ölçümleri zamanla örtüştürerek konumumuzu bulurken bu yöntemi orada da kullanacağız. Şimdi bu yöntemi çok iyi anlamamız lazım. O yüzden şimdi giriş babında biraz konuşalım iki üç dakika. Şimdi şöyle bir oyun oynayalım sizinle. Siz aklınızdan bir rakam tutacaksınız, bir sayı tutacaksınız pardon. Ve bu sayıyı ben tahmin etmeye çalışacağım.
Ve aramızda şöyle bir diyalog geçecek. Ben diyeceğim ki size aklından sıfır ile doksan arasında bir sayı tut. Tamam, tuttum. Tahmin ediyorum otuz beş. Şimdi bu noktada siz diyelim ki otuz sekiz sayısını tuttunuz. Bana diyebilirsiniz ki hayır otuz beş değil otuz sekiz. Veya diyebilirsiniz ki ve diyeceksiniz ki artı üç. Ben ne dedim? Tahminim otuz beşti. Sizin cevabınız artı üç. He, demek ki otuz beş artı üç otuz sekiz. Tuttuğu sayı otuz sekizmiş diyeceğim. Şimdi bu aynı yöntemi göksel navigasyonda da kullanacağız. O da şöyle olacak. Bulunduğum konum, yani sizin tuttuğunuz benim bilmediğim sayı, ben bir tahminde bulunacağım. Diyeceğim ki otuz beşinci enlemdeyim. Olabilirim. Öyle tahmin ediyorum. İşte yaptığım ölçümler ve hesaplamalar sonucunda artı üç değerini bulacağım. O tahminimi de o hesaplamaların içine kattığım için otuz beşin içine üzerine artı üçü ekleyeceğim. Artı üç olduğu için. Ve otuz sekizinci enlemde olduğumu bulacağım. Hazır yeri gelmişken hemen bir hatırlatma daha yapayım. Göksel navigasyon videoları artık yaklaşmaya başladı. Ufak ufak o konulara da ufak ufak ön hazırlık babında değinmeye başlayacağız yavaş yavaş. Benim bir videom vardı. Şimdi sayısını hatırlayamayacağım. Ama bu running fix'i anlattığım bir video vardı. Running fix olayı çoğu denizcimiz tarafından çok da bilinmeyen, çok da kullanılmayan bir yöntem. Ama o teknik, o running fix'te benim o videoda anlattığım teknik, göksel navigasyonun da bazı noktalarında kullanacağımız bir teknik. Orada uyguladığımız teoriyi, orada uyguladığımız mantığı çok iyi özümsemeniz gerekiyor. O yüzden göksel navigasyona meraklı arkadaşların, o göksel navigasyonu öğrenmek isteyen arkadaşların mutlaka o running fix'in mantığını, temel mantığını çok iyi anlaması bence elzem. İşinizi çok kolaylaştırır. Onu da bir hatırlatmış olayım. Belki şimdiden bir sekstant alma ihtiyacınız olabilir. Çünkü zannedersem bir üç beş ay sonra yavaş yavaş bu sekstantla ölçüm yapma, sekstantı tanıma, üzerindeki hataları, ayarları konuşmaya başlayacağız.
Dolayısıyla belki bir sekstant alma ihtiyacı hissedebilirsiniz. Onu da şimdiden araştırmaya başlamam gerekiyor diye düşünen arkadaşlar için o konuda da şöyle bir e, sizi yönlendirmem gerekebilir. Eğer denize çıkmayacaksanız, yani sekstant kullanarak okyanus aşırı seyirler yapmayacaksanız gidip kaliteli bir sekstant almanıza gerek yok. Yani sadece ben bu göksel navigasyonu bir hobi olarak değerlendireceğim. Ama gerçek denizcilik hayatımda asla bunu bir navigasyon aracı olarak kullanmama gerek olmayacak. Çünkü Marmara'da, Ege'de, koylarda vesairede dolaşan bir adamım ben. E oralarda da sekstantla mevki koymaya gerek yok. Ama ben onu öğrenmek istiyorum bir hobi gibi. Bundan keyif alacağımı düşünüyorum diyorsanız eğer, o zaman gidin en ucuz plastik bir sekstant alın. Onunla denemeler yaparsınız. İşte hobi maksatlı kullanabilirsiniz. Ama yok arkadaş, ben bunu öğreneceğim şimdi. Göksel navigasyonda öğreneceğim ve ileride ciddi ciddi, şimdilik bir hayal olsa da kafamın bir kenarında işte okyanus aşırı seyirler, belki bir dünya seyahati var ve bu seyahatim sırasında da göksel navigasyonu bir seyir navigasyon aracı olarak, seyrim sırasında navigasyon aracı olarak kullanmayı düşünüyorum diyorsanız da o zaman da gidip düzgün, kaliteli bir sekstant alın. Yani arada kalan böyle üç yüz beş yüz euroluk ara modellere çok fazla yönelmeyin. Ya gidin en ucuz plastik sekstantı alın, ben herhangi bir şekilde okyanusta bunu kullanmayacağım diyorsanız, ya da gidin en düşük olarak ne diyebiliriz? Belki Astra'nın bazı modelleri var. Öyle bin euro'nun biraz altında fiyatlara. Ama Astra'yı da çok fazla, yani siz bilirsiniz ama ben olsam çok fazla onu seçmem. Benim size tavsiyem, bütçeniz eğer kısıtlıysa ama iyi de bir sekstantım olsun diyorsanız, çünkü sekstant iyi baktığınız durumda sizden çocuğunuza, çocuğunuzdan da torununuza, e, üzeri başına bir kaza <laughs> bela getirmediğiniz takdirde miras kalabilecek kıymetli bir cihaz. E, iyi de bir şey alayım, işimi görsün diyecekseniz o zaman da en düşük seviye olarak Fribourger markasını tavsiye edeceğim size. Tabi daha önce de konuştuğumuz gibi Sextant'ın babası Tamiya.
Yani bütçeyle ilgili herhangi bir kısıtlamanız yoksa ben alırım, en iyisini alırım diyorsanız da gidin Tamaya'nın pek çok farklı modelleri var. Ondan alın. Şimdi sekstant konusunda, markalar konusunda bunu netleştirmiş olalım. Şimdi seyir için ucuz sekstantları seyirde birebir navigasyon aracı olarak kullanmayı tavsiye etmediğimi zaten bu navigasyonla ilgili bu ölçümleri yaparken anlattığım konuları dinlediğinizde, anladığınızda net olarak ha diyeceksiniz, tamam şimdi netleşti, neden ucuz sekstant kullanmamamız gerekiyor diye zaten her şey netleşecek. Tam konuya vakıf olduğunuzda ucuz sekstantların kullanımda teknede çok da fazla bir yerinin olmadığını anlamış olacağız hep beraber. Şimdilik sekstant ölçümlerinde kullanacağımız işte tablolar, almanaklar vesaire. Onlarla ilgili herhangi bir şey satın al, bir doküman satın almanıza vesaire gerek yok. Ben zaten örnek olarak kullanacağımız, yapacağımız dokümanların fotokopisini çekip işte P D F sayfası olarak fotoğrafını çekip sizlerle paylaşacağım. Dolayısıyla benim yapmış olduğum örneklerde kullandığım dokümanların birebir aynıları sizin elinizde de olacak. O sayfalar sizin elinizde de olacak. Böylece örneklemeleri, öğrenme sürecini herhangi bir ekstra doküman satın almanıza gerek olmaksızın tamamlama fırsatımız olacak. Ondan sonra da böyle dediğim gibi okyanus aşırı seyirlere çıkacağınız zaman veya bir dünya seyahatine çıkacağınız zaman da ihtiyaç duyacağınız dokümanları nasıl temin edebileceğinizi zaten detaylı olarak da konuşacağız yeri geldikçe. Videonun başında konuştuğumuz konuyu tekrar altını çizmek istiyorum. Şimdi yavaş yavaş ciddi konulara girmeye başlayacağız. Yani biraz zorlanacağımız konulara girmeye başlayacağız. Özellikle bu göksel navigasyon olsun, işte secondary port, standart port hesaplamaları olsun, gel git akıntıları üzerine rota planlamamıza, rota planlamamıza etkilerini konuşmaya başlayacağız. Bunlar çoğumuzun çok da aşina olmadığı konular, biliyorum. Başlarda çoğumuzu biraz zorlayacak ama kafasında şablonlarla gelmeyen arkadaşların kolayca adapte olabileceği konular. Ama şimdiye kadar gördüğüm tecrübelerimden edindiğim kadarıyla kafasında şablonla gelen ve benim anlattıklarımı <laughs> sürekli o şablonlara oturtmaya çalışan arkadaşların da en basit konularda bile zorlandığını görüyorum. Ve bu konular ağırlaştıkça daha da İçinden çıkılmaz bir hal alacaktır. Özellikle altını tekrar tekrar çiziyorum. Lütfen kafanızı tamamen boşaltıp bu konuları, bunları benim anlattıklarımı o şekilde dinlemeye gayret edin. Ve benim anlattıklarıma odaklanmaya çalışın. Benim anlattıklarımı kendi cümlelerinizle farklı bir şekilde tercüme etmeye çalışmayın. Çok böyle ince bir ipin üstünde yürüyoruz. Siz de bana yardımcı olursanız bu konuda emin olun en karışık zannedilen, öğrenilmesi çok çok güç olduğu düşünülen konuları bile size en yalın haliyle tertemiz bir şekilde anlatacağım. Ama dediğim gibi siz kafanızda bir şeyler kurmayın benim anlattıklarımın üzerine. Sadece benim anlattığım kadarına odaklanın. Benim anlattığım şekline odaklanın. Adım adım sizi bir seviyeden alıp dünyada kabul görmüş standartların üzerine çıkarmayı hedefliyorum. Ve şimdiye kadar da oldukça iyi gittik, başarılı gittik. Ben çok memnunum. Bu şekilde devam edeceğiz. Çoğu bitti, azı kaldı. <laughs> Videoyu seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.